Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına güzel bir kahve falı hazırladım arkadaşlar. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Ee, izleyenin niyetine olsun arkadaşlar. Tarihlere e, dikkat edin. Hangi dönemde izliyorsanız karşınıza çıktıysa arkadaşlar o zamanın e, adına, tarihine yorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir niyet alıyorum. İzleyen herkesi niyetime dahil ediyorum. Bakalım neyse haliniz çıksın falınız arkadaşlar. Ben şöyle sizlere göstereyim fincanımın içini. Yine büyük bir fincan tercih ettim. Her şey dökülsün diye arkadaşlar. Bakın böyle bir içinize ağlamışsınız. Biraz fazla duygusalsınız bu aralar. İç dünyanızda bir yüzleşme, bir savaş halinde görüyorum arkadaşlar sizleri. Sanki böyle kimseye tahammülünüz yok. Ee, bazı şeyleri böyle gözden geçirdiğinizi ve çok yorulduğunuzu görüyorum. Her şey böyle e, üst üste gelmiş gibi gözüküyor. Son zamanlarda fazla e, karamsar düşünceleriniz var arkadaşlar. Burada birisine el uzatmışsınız ama bu eliniz geri çevrilmiş. Yani sizi böyle e, adım atmışsınız. E, o adımın karşılığını görememişsiniz ya da bir cevap bulamadığınız birisi olabilir arkadaşlar. Buradaki e, düşündüğünüz kişiyle belki aklınızdaki kişi olur, belki e, bir iş ortamınızdaki dostunuz olabilir, yakın gördüğünüz biri olabilir. Çünkü burada bir ters e, dönmüş bir el var arkadaşlar. Yani sizi e, reddetmiş ya da karşılığını bulamadığınız bir durum söz konusu olmuş burada. E, ama siz de biraz geri çekilmişsiniz. Yani artık çok fedakar ve e, olumlu yaklaşmayacağınızı görüyorum arkadaşlarım. Burada U ve R harfi var. Ü ya da U harfi diyebilirim. İsminde düşündüğünüz kişi de varsa buna yorabilirsiniz. E, büyük bir altı e, sayısı var arkadaşlar. altı gün içerisinde elinize geçecek bir para olabilir. Maddi yönde bir e, rahatlamanız söz konusu olacak ya da beklediğiniz bir şeyin karşılığını e, bulacaksınız. Biraz e, arkadaşlar olumsuz düşüncelerinizden sıyrılma e, vakti gelmiş artık. Sanki böyle Ben köşede böyle sivri bir bıçak görüyorum arkadaşlar. Bu sizin aslında e, biraz tatsızlık e, ya da kötü düşünceler e, hakim olduğu bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Böyle e, çevrenizde daha saygınlığınızı koruyacaksınız ya da itibarınıza zedeleme, yani size zarar verme düşünceleri olan birileri olabilir çevrenizde ama kalbiniz temiz. Yani burada biraz e, çevrenizle alakalı elemeler yapacaksınız. E, bir aşk hayatınızda bir zafer gözüküyor arkadaşlar. Burada tepedesiniz. Yani e, çok uğraştığınız, e, adaletsizlik yaşadığınız kötü bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Ya da burada yolunu beklediğiniz, düşündüğünüz kişiyle alakalı e, artık sanki böyle son noktaya gelmişsiniz. Burada peş peşe çünkü e, konuşmalarınız var. Harekete geçeceksiniz arkadaşlarım. Aslan burcu olabilir, boğa olabilir arkadaşlar, kova burcu olabilir. Buradaki düşündüğünüz kişiyle alakalı size bir e, hamle ya da bir hareket gelecek. E, temiz de gözüküyor arkadaşlar. Güzel bir konuşmanın aydınlığını yaşayacaksınız. E, bir konuda vicdan yaptığınızı ya da size karşı vicdan yapan birisi var arkadaşlar. Burada yani sanki böyle e, yani hata yapacak bir anlık bir şey söylemiş olabilir ya da sizi kırmış, e, yıpratmış biri olabilir. Yani vicdanen böyle çok huzursuz birisi gözüküyor. Ve bu kişiyle de sanki yani böyle e, yollarınız kesişecek arkadaşlar. Belki bir şeyler söyleyebilir ya da sizinle alakalı düşüncelerini aktarabilir. E, konuşmalarda böyle bir rahatlama var. Yani bir hafifleme söz konusu olacak. A harfi var arkadaşlar. E, R harfi var isminde ya da soyadının içerisinde S harfi olan birisi çıkmış ama e, böyle netsiniz, duruşunuz belli. Yani o kişinin sizden bir affı ya da bir özrü olacak gibi gözüküyor. Bakın şurada da bir dört kişi bir araya gelmiş arkadaşlar. Böyle bir e, toplantı vari ya da bir topluluk, bir şey böyle e, konuşulacak ya da böyle bir e, paylaşım görebilirsiniz. Bir şeyin içerisine katılabilirsiniz. Şu aralar böyle bir topluluk var. İki vade gözüküyor arkadaşlar. İki gün içerisinde bir e, ortama girebilirsiniz. Belki birisiyle e, bağlantı kurabilirsiniz. Böyle bir katılacağınız bir davet ya da bir ortam söz konusu olabilir. Çok kesik yolunuz var arkadaşlar. Böyle çıkamadığınız bir yolculuğunuz var. Önü kapanmış ama e, kenarda, köşede, beklemede olarak gözüküyor. Bu yolunuzun arkasından e, yani kapalı olan yolunuzun arkası açılacak. Biraz dedikodu da var arkadaşlar. Bu aralar sanki birilerini böyle hayatınızdan e, çıkartmayı düşünüyorsunuz. Yani dedikodular var. Kafanız biraz bulanık. E, kendinizi Çok stresli ve yorgun hissediyorsunuz. Şubat ayından gelen e, üzerinizde bir ağırlık var. Bunu atamamışsınız. Biraz gözyaşı var arkadaşlar. Burada e, duygusal hayatınızla alakalı oturmayan düşünceler var. Ama atlatacaksınız. E, Y harfi olan birisinden sevindirici bir haber alacaksınız. Soy isimde de olabilir arkadaşlar. Soy isimlere bakın. Kaya olur, Yılmaz olur. E, beklediğiniz birisiyle bağlantı varsa sevindirici bir haberiniz var. Ve şurada arkadaşlar birisine bir açıklama yapıyorsunuz. Böyle konuşuyorsunuz. Yani bir açıklama, kendinizi böyle savunur gibi bir açıklama yapacaksınız. Ee, ama yani böyle o kadar yorgun görüyorum ki sizi, gerçekten böyle e, sıkılmış canınız, kafanız çok bulanık. Bu açıklamanın arkası temiz. Başak Burcu olabilir, İkizler Burcu olabilir arkadaşlar. Bu açıklama yapacağınız kişiyle. Ama e, hakkını vereceksiniz. Yani kendinizi e, belki bir yüzleşme olabilir ya da anlatamadığınız bir durum olabilir. Konuşmanızla ispat edeceğinizi görüyorum. Gerçekten iyi niyetinizin ortaya e, çıkacağı gözüküyor burada. Yani yapılan bu haksızlığın arkasından netleşmeniz ya da aydınlığa çıkacağınızı görüyorum. Uzun bir bina var arkadaşlar. Böyle site gibi bir yer var. Belki bir şey düşünüyorsunuz. Belki bir iş yeri ortamı olabilir. Ya da bir ev düşünüyorsunuz. Böyle uzun uzun binalar var. Ee, sanki böyle site gibi bir e, ortam gözüküyor ya da o tarz bir yerde bulunacaksınız. Ee, sanki böyle bir üç hafta içerisinde olacak bir durum gündeme gelecek arkadaşlar. Bir de böyle sanki sürekli bir bilgisayar masa ortamı çıkmış. Burada birisi var arkadaşlar. Oturmuş masa başı, yani e, bilgisayarlı bir iş olabilir, e, mühendislik olabilir arkadaşlar. Burada sanki böyle size e, bir kazanç sağlanacak ya da böyle bir işle ilgili bir durum olabilir ortamında ya da böyle e, maddi yönde daha böyle iyi bir seçenek gelebilir. İş kariyer adına eğer düşünüyorsanız böyle bir kapınız var arkadaşlar. Bekar olan arkadaşlarım ya da hayatınızda bir türlü aradığım aşk gelmiyor diyorsanız bakın kocaman bir E harfi var. Size e, güzel bir kısmet gelecek arkadaşlar. Ya da istediğiniz kişi de varsa ben burada bir alyans gördüm. Evlilik, ciddiyet konusunda e, karşınıza çıkacak ve sanki böyle kafanızı karıştıracak birisi olacak arkadaşlar. Ve yakın zamanda da geliyor. E, bu durumda netleşmeniz var. Şu aşağıda yalnız ben bir e, arkadaşlar böyle resmen boğa bir boğa gördüm. Böyle bir erkek var. İri yapılı bir erkek çıkmış. Biraz toplu. Resmen böyle arkasında bir boğa çıkmış. Bakın size göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın şuradaki erkek biraz omuzları geniş, iri yapılı bir erkek var.
beş çıkmış arkadaşlar. Bir böyle e, sanki birisinden böyle güç almaya çalışıyor ve çok inatçı biri. Bakın terk edip giden biri olmuş ya da böyle e, sanki size gelmek için böyle adım atacak birisi gözüküyor ama yani arada bir inatlaşma var, yanlış anlaşılma var. Sizi böyle çok yorgun görüyorum arkadaşlar. Burada e, bu kişinin yolu çıkmış. Böyle yolun ucunda M harfi şehrin içinde. Muğla olabilir, İzmir olabilir arkadaşlar. E, Manisa olabilir. Yani böyle yolda olan birisi gözüktü ama e, bu kişi biraz arada kalmış. Yani bir konuda seçim yapmak durumu içerisine girmiş bu erkek ve e, sanki yani düşüncelerinde e, sizin ağır bastığınızı görüyorum. Daha fazla siz ön plandasınız ve e, yani peşinize düşecek, inada binmiş olabilir ya da bir anlık bir hata yapmış olabilir arkadaşlarım. Ama burada bu olay çözülecek, sizin için uğraş vereceğini görüyorum. Tekrardan giden kişinin yani geri dönüşü var. Şöyle bir niyetinizi dileyin bakalım. İçinizden, aklınızdan bir şeyler geçirin arkadaşlar. Olacak mı? Aktı. Dileğiniz olacak. Hem de ikisi birden. Bakın hep iki tane diliyorsunuz. İkisi de olacak. Bir, birlikte gözüküyor arkadaşlarım. Bakalım şöyle ne varmış. Yani burada karşılıklı bir çift var arkadaşlar. Bakın konuşan şöyle bir resmen gelinlik gibi de çıkmış. Karşılıklı böyle elleriniz uzanmış. Ee, arkadaşlar gelinlik gibi çıkıyor ama yani iki kişinin güzel bir konuşması var. Ya da bir ciddiye binecek bir adım, evlenecek biri olabilir. Ee, bu kişi siz olabilirsiniz. Ciddiyetle ilgili e, bir netleşme söz konusu olacak arkadaşlar. Ve o kadar açık çıkmış ki arkası da çok ferah ve e, temiz gözüküyor arkadaşlarım. Böyle on beş gün içerisinde bir olay o kadar çok sevineceksiniz ki büyük bir e, rahatlama var. Yanlış anladığınız bir konuda netlik kazanacaksınız ya da e, belki şüphe ettiğiniz bir şey açığa çıkabilir ya da yanlış anladığınız bir durumda e, aslında bu böyle değilmiş dediğiniz bir şey yaşayabilirsiniz arkadaşlar. E, özellikle böyle bir düşünce hakim olarak çıkmış. Yani e, biraz e, sanki böyle bir düşmanınızı alt edeceksiniz arkadaşlarım. Yani sizinle uğraşan birisini böyle ayaklarınızın altına almışsınız. Yani sizin için e, aslında böyle zarar veren ya da Hayatınızda istemediğiniz birisi olabilir. E, ayağınızın altına almışsınız. Bu kişiyi böyle ezip geçiyorsunuz arkadaşlar. Resmen ben hani e, üstüne bastığınızı görüyorum. Büyük bir ayak var. Ve e, ondan sonra o kadar rahatlayacaksınız ki bu kişi size zarar veremeyecek ve kimsenin de canını yakamayacak arkadaşlar. Yani o e, hayatınızdan hem gidecek hem de hiçbir şekilde haneye de zarar veremeyecek. E, burada arkadaşlar çok temiz bir dua var. Oturan birisi gözüküyor, böyle yaşı büyük biri çıkmış. Size bir dua gözüküyor. Eden birisi çıkmış arkadaşlar. Bu anneniz olabilir, aileden biri olabilir. E, tertemiz de gözüküyor. Duanın arkası da ferah çıkmış. E, şöyle baktım. Üçüncü, beşinci ay arasında da eğer ki bir işinden, işinizden ayrıldıysanız ya da beklediğiniz bir şey varsa üçüncü, beşinci ay arasında iş kapınızda e, ya bir yükselme var arkadaşlar ya da bir e, yeni bir seçenek de olabilir. Size gelecek bir iş makamı ya da bir başlangıç gözüküyor. Burada gördüğüm şöyle bir sayı tutun arkadaşlar. İçinizden bir şey dileyin. Bir sayı geçirin arkadaşlarım. Ben şöyle bastırıyorum. Beni bilen arkadaşlarım var. Çoğu izliyor. Ee, sayı tutarlar. Genelde kahve falında. Bakalım şöyle gösteriyorum. Bakın. Biraz kırık bir kalp çıktı. Ee, kalben yorgun olduğunuz ya da insanlara karşı hani içinizde böyle bir e, duygusallıkla alakalı e, düşüncelerinizde olumsuzluklar olabilir. Ya da kalbinizi kıran birisi var arkadaşlar. Burada o gözüküyor. Ben bir e, bebek görüyorum arkadaşlarım. E, bebek isteyen birisi varsa ya da bebek haberi alabilirsiniz. Bir bebek çıkmış. Bir de tavşanınız var. Çok tez bir haber var. Bu sevinciniz arkadaşlar, mutluluğunuz olarak görüyorum. Beklediğiniz o haber ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı varsa çok yakın zamanda gelecek arkadaşlar. M ya da N harfi olan birisinden gözüküyor. Sayıya baktım. Büyük bir dokuz gördüm arkadaşlar. Bir yerde çok net dokuz görünüyor. Bir yerde beş çıkmış. E, dokuzu gördüğüm şurası arkadaşlar. Köşe. Buna para dedim arkadaşlarım. beşi gören, e, gördüğüm, beşi tutan arkadaşlarım da aşktan yana biraz daha şanslı bir dönem yaşayacaklar. İnşallah ne diliyorsanız, yürekten ne geçiyorsa dualarınızın kabul olmasını diliyorum arkadaşlar. Umarım elinize attığınız her şeyde bollukla, bereketle, e, mutlulukla karşılaşırsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.